Abi, Yiğit'in karısını takip eden çocuk az önce geldi. Kadın bugün hastaneye gitmiş. Hamileymiş.
Vay. Güzel. Biz daha burada çok kebap yeriz. İki ayrı kadından, iki ayrı çocuk. Bakalım ikisini birden koruyabilecek misin Yiğit Kılıç?
Ay ne bileyim ne gerek vardı ya bu saatte buraya kadar getirdi.
Ya bir centilmenlik yapayım dedim. Fena mı ya?
Bu yaşımıza kadar centilmensiz geldik çok şükür.
Bu yaşından sonra değilsin. Kötü mü?
Aa, kelebek gibi oldu. Selim senin bana söylemek istediğin bir şey mi var? Hayır varsa söyle yani.
Yo.
Ne bileyim böyle <laughs> çiçekler, balık ekmekler falan.
Yani bir değişiklik olsun. Bir güzellik yapayım dedim. Hayır zaten hayatımızda her şey... Bir nefes alalım dedim ya. Fena mı oldu?
Yo, fena olmadı. De yani eğer diyorum senin kafan karıştıysa, yani ne bileyim benimle öyle manitacılık.
Yuh! Ya ne alakası var ya? Ne saçmalıyorsun abi? Allah Allah. Ya nereden geliyor ki bunlar aklına?
Ha tamam. Nereden gelsin ki değil mi zaten böyle şeyler aklımıza? Madem öyle o zaman değil mi yok aklında böyle bir şey.
Ya balık ekmekten kafan iyi oldu ha. Sen bana mı yürüyorsun?
Aa ne yürüyeceğim be sana?
Ya hadi yürü git. Yürü üşüme.
Ay resmen üste çıktın ya.
Hadi. Allah Allah. Aferin lan Selim. Aferin. Çok iyi yaptın. Bravo.
Sibel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.